Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Aldatmak dizisi yeni sezon fragmanı yayınlandı. Yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Bu videomda sizlere açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle Aldatmak dizisine ait Behram öldü mü? Yaşayacak mı? Yeni sezonda da devam edecek mi? Soruları çokça soruluyor. Buna açıklık getirelim arkadaşlar. Behram yeni sezonda olmayacak. Son anda gerçekleşen bir kararla, hatta yeni sezon afişinde de Behram'ın resmini göremedik arkadaşlar. Yani diziden ayrılacağı kesinleşti diyebiliriz. Peki Behram karakteri Aldatmak dizisinden ayrılmasına kimler üzüldüler? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Bir aksilik yaşanmazsa önümüzdeki sezonda Aldatmak dizisinde Behram ölerek diziye veda ediyor arkadaşlar. Öte yandan Oylum'un çocuğu ise Behram'dan değil Tolga'dan olma ihtimali çok yüksek. Ayrıca arkadaşlar Oylum'un babasının ise kim olduğu sonradan daha çokça soruluyor arkadaşlar bu soruda. Buna da açıklık getirelim. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Oylum'un babası Sezai çıkacaktır. Önümüzdeki sezonda bunları zaten göreceğiz ama dediğim gibi büyük bir ihtimalle Sezai'nin kızı çıkacak arkadaşlar. Aldatmak dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.